Hepinize merhaba. Şehremini Anadolu Lisesi'ne hoş geldiniz. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Yeşim Demiralay. Bugün size hem okulumuzla ilgili bilgiler vereceğim hem de okulumuzun bölümlerini tanıtacağım. Hadi başlayalım.
Okulumuz eğitim öğretim faaliyetine bin dokuz yüz ellide ortaokul olarak başlamış. bin dokuz yüz yetmişte lise olmuş. iki bin beş yılı itibariyle Anadolu Lisesi olmuş. iki bin on sekiz yılı itibariyle de proje okulu olmuştur. Okulumuz gelecek yıldan itibaren hazırlık sınıfı olan proje okulu olarak eğitim öğretim faaliyetlerine devam edecek.
Herkese merhabalar. Ee, ben okulumuz İngilizce öğretmenlerindenim. E, biliyorsunuz hepiniz e, bu seneden itibaren okulumuz hazırlık sınıflarıyla birlikte eğitimine devam edecek. Tabii bu bizi oldukça fazla heyecanlandırıyor. Bunlara yönelik bir takım planlamalarımız var bizlerin de. Şimdi sizlere okulumuzda hazırlık olmasıyla birlikte neler değişecek, hali hazırda neleri sürdürüyoruz bunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela bunlardan bir tanesi eTwinning ve Erasmus Plus projeleri. Bunları biz zaten şu an okulumuzda mevcut öğrencilerimize sürdürüyoruz. Ee, ve buradaki amaç aslında, yani bu projeleri yürütmekteki amacımız öğrencilerin dünya vatandaşlığına birer adım atmalarını sağlamak. Bizler dil öğretiminde sözlü pratiğin önemine fazlasıyla inanıyoruz. Bu amaçla da öğrencilerimizi belli zaman aralıklarıyla yabancı hocalarla buluşturmayı planlıyoruz. Bu vesileyle hem onların kendine güvenlerini arttırmak hem de dil pratiği yapmalarını sağlamayı hedefliyoruz. Yine bu yıl yapmayı planladığımız faaliyetlerden bir tanesi okulumuzu F C E sınav merkezi haline getirmek. F C E sınavı ne demek? F C E sınavı her yıl Cambridge Üniversitesi tarafından düzenleniyor. Ve bu e, sınavı e, aldıktan sonra sahip olduğunuz belge B iki düzeyinde İngilizce bilgisine sahip olduğunuzu kanıtlıyor. Ki bu da uluslararası birçok kuruluş tarafından kabul görüyor. Modern Birleşmiş Milletler yani M U N, belki sizler de daha önce bu etkinliği duydunuz. Okulumuzda bununla ilgili faaliyetler sürdürülmekte. Hazırlık sınıflarıyla birlikte de devam edeceğiz biz bu faaliyetlere. Ee, il ve ilçe çapında e, bir takım zirveler düzenleniyorlar. Hatta ülke çapında. Bizler öğrencilerimizle bu faaliyetlere katılmayı dört gözle heyecanla bekliyoruz. Tiyatro bizler için vazgeçilmez etkinliklerden birisi. Hazırlık senesinin sonunda İngiliz ya da Amerikan klasiklerinden birini sahneye koymayı planlıyoruz. Böylelikle öğrencilerimiz de sahne tozu yutmuş olacaklar.
Ee, son haberimiz YES ve A F S gibi uluslararası değişim programlarına katılmak isteyen öğrencilere yönelik. Öğrencilerimizden bazıları eğitimlerini Türkiye'de değil de yurt dışında sürdürmeyi istiyorlar. Ee, biz onları bu konuda yönlendiriyoruz. YES ve A F S gibi programlara katılmalarını sağlıyoruz ve onların yurt dışı eğitimlerine katkıda bulunuyoruz.
Arkadaşlar, şimdi okulumuzda yapabileceğimiz e, sporlarla ilgili olarak etkinlik alanlarını size tanıtacağım. E, bizim bu konuda çok zengin bir e, etkinlik alanına sahibiz. E, halı sahamız, e, jimnastik salonumuz, e, kapalı spor salonumuz ve okul bahçemizde her türlü sportif faaliyeti yapabilecek donanıma sahibiz. Okulumuz proje okulu olduktan sonra eğitim, eğitimle beraber e, sportif faaliyetleri de büyük bir başarıyla sürdürülmektedir. E, hemen hemen tüm branşlarda e, çalışmalar yapılmaktadır. E, basketbol, voleybol, masa tenisi, futbol, e, badminton ve okçuluk alanlarında e, öğrencilerimiz çalışmalara katılmaktadır.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda da okulumuzun fizik laboratuvarındayız. Fizik, kimya, biyoloji zümresindeki öğretmen arkadaşlarımız müfredat el verdiği ölçüde bazı zamanlarda derslerini öğrenciler burada da işleyebiliyorlar. Size ayrıca e, yürütücüsü olduğum TÜBİTAK dört bin altı projeleri hakkında da bilgi vermek isterim. Öncelikle iki bin on sekiz on dokuz eğitim öğretim yılında biz TÜBİTAK'a başvurduk ve kabul aldık. iki bin on dokuz yılında bilim fuarımızı gerçekleştirdik. Ardından yeni dönem için yirmi beş projeyle başvurduk ve yirmi dördü için kabul aldık. Bu fuarlar sadece fizik, kimya, biyoloji alanındaki e, alanıyla ilgilenen öğrencilerimizi değil, her alandaki öğrencilerimizi, sosyal bilimlere de merak duyan öğrencilerimizi ilgilendiriyor. Siz de bu alanlara meraklıysanız, projeleriniz varsa size de kapılarımız sonuna kadar açık. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda da kütüphanemizdeyiz. Hem dünya klasiklerine, hem Türk klasiklerine, hem de yeni çıkan kitaplara sahibiz aslında ve öğrencilerimiz bu açıdan e, gayet güzel bir şekilde, gayet verimli bir şekilde kütüphanemizden faydalanabiliyorlar. Aynı zamanda e, öğrencilerimiz yine özellikle sınav zamanı yaklaştığında ders aralarında, öğle aralarında burayı etüt salonu e, olarak da kullanabiliyorlar. E, size branşın Türk Dili ve Edebiyatı olduğunu söylemiştim e, ve bu anlamda okulumuzda yaptığımız çok kıymetli bir çalışmadan da bahsetmek istiyorum size. O da Kibrit Kutusu Dergi. Kibrit Kutusu Dergi bizim iki bin on dokuz yılından itibaren çıkarmaya başladığımız bir dergi ve özellikle de öğrencilerimizin emeğiyle ve katkılarıyla hazırlandığını belirtmek isterim.
Öğrencilerimiz eğitsel rehberlik kapsamında ders çalışma planı, test çözme teknikleri, burslar ve olanaklar ve sınav kaygısı, mesleki rehberlik kapsamında ise hedef belirleme, üst öğrenim kurumlarını tanımak, meslekler, bölümler, kişisel sosyal rehberlik kapsamında ise ailevi, arkadaş, sağlık ve okul sorunları konusunda yardım alabilirler.
Tüm bunları mükemmele yakın, modern, demokratik ve holistik bir ortamda deneyimleyeceksiniz. Birinci tercihiniz Şehremini Anadolu Lisesi olsun. Eylül'de görüşmek dileğiyle.